Evet. Allah! Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uhu! Evet arkadaşlar kaç... Ay. Çok pardon. Evet minizlerim, kaç gündür video atmıyordum. Kusura bakmayın. Bugün sizlerle birlikte odamdaki eşyalara bakacağız. Evet, niye bir minişle videoya başladım diye sorarsanız canım istedi. Minişeyi sevdim dolayısıyla hemen şu minişi o zaman koyuyorum. Şöyle. Hemen şuraya koyalım görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte odamı şey yapacağım. Ama e, odamı göstermeyeceğim. Niye diye sorarsanız çünkü minizlerim, ben odamı e, biliyorsunuz ki şey yapacağım. Nedir onun adı? Ay konuşamadım işte. Odamı değiştireceğim. Ve bu nedenle odamı değiştirdikten sonra oda turu yapacağım. Yani odamı tam bir genç kız odası yapacağım. Kaç gündür yapamıyorduk. Evet, beşinci, orta ikiye başlayacağım. Biliyorsunuz on iki yaşındayım. Orta ikiye başlıyorum ve Allah! Hala odamı değişemedik ama bugünlük eşyalarıma bakacağız. İlk önce masamı göstermek istiyorum sizlerle birlikte. Masam şu kısım. Böyle tabletimin şarjı var. İlk öncelikle kendi yaptığım squishy'leri göstermek istiyorum. Dur bir saniye. İlk önce şurada birkaç mini brands'ıma bakalım sizlerle birlikte. Ha, şuradaki. Evet. Böyle çok tatlı tatlı mini brands'larım var. Para var. Allah Allah, göremiyorum. Ne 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 yapıyorsun Merve, ne yapıyor? Bu ne lan? Ne yapıyor? Oğlum, videoda ne yaptım şaşırıyorum ya. İlk defa elimle bir tane video çekeceğim. Böyle mantı var. Ay, yanlış şey çekiyorum. Bunu boş verse ya. Neyse, benim öyle kaba kaba konuştuğuma bakmayın minizlerim. Ay, tek elle taşımak. Amma da zor. Squishy'lerimi yere yayacağız. Şurada, şuraya tutturmak için bir şey var. Ona koyacağız.
Şu squish'imle başlayalım. Odamı göstermemek için squish'imi koyuyorum. Evet. İlk öncelikle şöyle gözüküyor mu diyecektim. Gözükmüyor. Ha! Şöyle oluyor mu? Yok, olmuyor. Ha şöyle alıp alıp acaba böyle mi göstersem diyecektim ama yok, bu benim için zor. O zaman direkt böyle göstereceğiz. İlk önce bu kutuyla başlamak istiyorum. İlk öncelikle squishy olarak böyle bir kalem yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra böyle bir tane kuromi yaptım. Kuromileri çok sevdiğim için. Çok tatlı oldu. Böyle bir tane marmelaz yaptım. Bu da arkadaşım için de. Böyle bir tane Janet yapmak istedim. Janet'i seviyorum çünkü. Böyle bir tane kalem. Tabii şu anda bunu nereye çizsem bilemedim. Yere de çizemem bunu. Böyle. Ah böyle giderek. Vallahi şey. Şöyle bir tane bile ben canavarları seviyorum. Aslında Huggy Wuggy falan, Blue Monster'ı, Kissy Missy'yi daha çok seviyorum ama böyle bir boktan bir şey yapmak istedim. Arkadaşıma hediye edecektim ama sonra istemedi. Böyle bir kedi maması yaptım. Böyle keropiler yaptım. Keropileri de bir tane arkadaşım için yapmıştım, hatırı için. Bu arada arkadaşlar İngilizce ben Zebot oynuyorum. Bir günde Zebot'u videosu atıcı, atacağım ama daha at- atamadım. Bu arada diğer kutuda daha güzel şeyler var ve daha çok var. Böyle popcorn aldım. Böyle bir Roblox karakteri yapmak istedim görmüş olduğunuz gibi. Bu arada daha güzel çizimler yapıyorum. Evet, bunu da Nehir adlı bir arkadaşıma yapmıştım görmüş olduğunuz gibi bunu. Kendisi istedi ve bende kalmasını istedi. Ben de tamam dedim. Böyle bir kuromi yaptım. Kuromiyi deli gibi seviyorum. Yine böyle bir tane şey yapmıştım.
Bok! Bok yaptım. Money, money, green, green, money, so I need, need. Money, money. Konuşamadım. Böyle bir tane marmeladili krem yaptım. Lace yaptım. Görmüş olduğunuz gibi arkası böyle. Yazışıma bakmayın. Bunu ta birinci sınıfta yaptım. O zaman yazışım. Aga be. Böyle bir tane tatlış bir şey yapmak istedim. Jenny yaptım. <laughs> Çok küçükken çizmiştim. Şöyle bir tane minik bir şey çizmek istedim. Bu da yani böyle bir şey canım istedi yaptım. Ha, bunu da kuzenime yapmıştım. Kuzenimin adı Melisa Arslan arkadaşlar. Kuzenimin adı. Kuzenim de Kuromi'yi çok seviyor ve bunu ona yapmak istedim. Böyle. iki bin yirmi dört yılında yaptım kuzenime. Ecrin de kuzenimiz Melisa'ya bir şey yapmıştı. O da kuzenim Arya'ya bir şey yapmıştı. İkimiz de kardeşiz biliyorsunuz. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Çünkü yani hızlı hızlı yerleştiriyorum çünkü daha var. Ve daha yani çok az yerdeyiz. Daha odamın diğer şeylerini göstereceğim. Eşyalarını. Bunu hemen koyalım. Bu arada Miniso'ya yepyeni yurt dışında satılan Miniso'da yepyeni bir stitchler gelmiş. <gasps> Bakın neler astım böyle. Buna bakmayın. Bunu çok küçükken çizdim. Allah kahretmesin. Öyle. Ya squishy'leri sonra gösteririz ya. O zaman şu kısma böyle bir şey yap. Aha, Brawl Stars fotokopilerini almıştım. Şu kısma böyle bir şey yapmıştım. Bu arada bin iki yüz lira biriktirdim. Çok iyi. Böyle görmüş olduğunuz gibi tatlı saç şeyler yapmak istedim. Bunun için de göstereyim hemen. Dağısı var içinde. Şu anda gösteremiyoruz maalesef. Ay bir saniye arkadaşlar, kusuruma bakmayın lütfen. Yani böyle diğer YouTuber'lar gibi çekemiyorum. Çok pardon, ben de böyleyim. Burada böyle bir şey var. Dediğim gibi Eyüboğlu'na gidiyorum. Ve en sevdiğim miniş ailesi.
Baba. Şuradaki anne. Şu anne. Bu baba. Abla. Abla. Kardeşler. Bu da öylesine bir işte. Bunlar mini biraz Kawaii'den çıkıyor. Aralarında en sevdiğim bu. Çünkü, çünkü göstereceğim. Tablet kırıldı. Açılırsa. Şunun şu tatlılığına bakar mısınız? Şöyle şeyleri de var. Ve dışı böyle. Burası da böyle. Baya güzel. Aynadan kendimi göstermeyeyim. Şöyle yana gidip göstereyim. Merhaba. <coughs> Üzgünüz ama resim gösteremiyoruz. Maalesef onu gösteremiyoruz. Evet, başka ne gösterecektim? Başka bir şey göstereyim. Ya bunu gösterecektim. Money, money, green, green, money, so I need, need money, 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 money. Ay kolum yoruldu. Evet. Böyle bir şey yaptım. Allah'ın kolu. Yani çilek. <laughs> Ne diyorum ya? Böyle marmeladili tatlı sinemalı bir şey yaptım yine arkadaşlarım hatırı için. Bunu da arkadaşım Nehir'e yaptım. Bunu da böyle yeşil renkli yapmamı istedim. Minecraft'ı falan. Böyle marmeladisi de yaptım yine. Şöyle. Bunu da böyle bir squishy yaptım. Bu arada arkadaşlar bayağı güzel çiziyorum. Şu anda böyle bunların çok da şovuna bakmayın bu arada. Gerçekten güzel. Önceki çizimlerine bayağı güzel. Kar- annemiz sanatçı çünkü. A- e, kardeşim Ecrin'le birlikte çok güzel çiziyoruz. Ve squishy yapımız iyidir yani. Böyle bir güneş kremi yaptım. Çok tatlı oldu bence. Ay en sevdiğime geldi. Krem yaptım. Ya buna bayılıyorum ya. Sinemalı bir tane böyle bir şey yaptım. Kromili kalem. Bu ne? Ha, Blackpink YouTube plaketi yaptım. Yine bunu o kremin mini halini yaptım. Bu ne? Pek emin değilim işte, bir şeyler yaptık artık, Allah bilir. Marmelad'ı çok tatlı bir şey yaptım. <gasps> Ay.
Buna aşığım. Ve çok tatlı bir yumurta. Pardon, yumurta değil. Bakın aralarında ne var? Ha yok, bu değil bir tane. Ha yok, bu değilmiş, pardon. Neyse mizlerim, valla bu videodan da bu kadar olsun. O zaman hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada dediğim gibi kaç gündür video atamıyordum. Çok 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 pardon. Videolarımı editleyemiyordum. Olmuyordu işte. Bozuk bozuk bir şeyler oluyordu. Neyse minizlerim, hepinizi çok seviyorum o zaman. Görüşmek üzere ve bye bye.